Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bugünkü programımızda e-ticaret konuşacağız ve lütfen herkes dikkatli dinlesin. Çünkü önümüzdeki yıllarda ticaretin büyük bir bölümü e olarak yapılacak. Yani dijital olarak yapılacak platformlar, pazar yerleri üzerinden hem de sadece ülkemize değil, tüm dünyaya sanki ülkemizde bir yere satar gibi satabilir hale geldik artık. O yüzden herkesin bu girişimi dinlemesini, nasıl yapacağını öğrenmesini isteriz. Biz de Erman Doğan'ı konuk ettik stüdyomuzda. Gerçekten kendisi birçok yayında hem eğitimlerinde, e-ticaret girişimlerinden bahsediyor. Bakalım bize neler anlatacak. Kendisine hoş geldiniz diyelim, programımıza başlayalım. Hoş geldiniz Erman Bey.
Hoş bulduk Sertan Bey. Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz o değerli vaktinizden bize ayırdığınız için. Çünkü sizin vaktiniz çok değerli.
Evet,
24 saat devam eden bir işiniz var aslında, değil mi?
aynen öyle. <laughs>
Harika. Şimdi e-ticareti konuşacağız. Benim de konuşmayı çok sevdiğim, insanları aydınlatmayı çok sevdiğim bir konu. Ama ondan önce bir kariyer geçmişi dinlemek isteriz sizden. Nasıl başladı bu e-ticaret yolculuğu? Uzmanlığa gelene kadar neler geçti?
Tabii anlatayım. Yaklaşık benim bir 20 senelik iş hayatım var. Bu iş hayatıma şöyle başladım. Sakarya Üniversitesi'nden mezunum ben normalde. Makine bölümü mezunuyum. Fakat belli bir süre bu işi yaptıktan sonra bana göre olmadığına karar verdim. Dedim ki ben maaşlı işlerde sıkılıyorum ve artık yapmayayım. O öncesinde de internet yavaş yavaş büyümeye başlamıştı. Yani insanlar evine bilgisayar alıyordu, internet alıyordu ve ben de bilgisayar ve internet konusunda, yani bilişim konularına çok meraklıydım. Dedim ki ben kendi işimi yapacağım ama ne yapayım? İnternet üzerinde bir şeyler olsun. Mutlaka bu interneti kullanmam lazım. Çünkü insanlara çok kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. Sürekli araştırdım, araştırdım. Kendi işimi yapmaya karar verdikten sonra ilk yaptığım şey yabancı sitelerde de araştırmaktı. Yani video izliyorum, yabancı sitelere giriyorum, nasıl yapabilirim, ne yeteneğim var, kendi yeteneğimi de bir sorguladım. Tasarımcılık yeteneğim var, bir tasarımdan başladım. Bu yeteneğimi kullanarak başladım. Sonrasında bunu ilerlettim, yani uzman seviyesine kadar geldim. Dedim ki Türkiye içerisinde bu yaptığım tasarım hizmetini yurt dışına da taşıyayım. Yani Türkiye'de çok güzel gidiyor, tamam. Ama internet gelişiyor. İnsanlara dediğim gibi ulaşmak daha kolay. O zaman yurt dışına da bir şeyler yapmam gerekiyor. Ama burada çoğu insanın korktuğu şey şu. Yurt dışına evet ben de istiyorum diyorlar ama yabancı dilim yok diyorlar mesela. Bunu nasıl çözeceğim? Yani insanlarla iletişimi nasıl kuracağım? Ben bunun çözümünü araştırdığımda gördüm ki translate, yani çeviri araçları var. Bunları kullanarak çok kolaylıkla iletişim kurulabiliyor. Google Translate en bilineni, başka translate araçları da var. Bunları kullanmaya başladım. Evet, gerçekten de karşınızda bir yabancı olsa dahi bu yazışma kısmında hiçbir sorun yaşamıyorsunuz.
Bunu da açtıktan sonra tamam dedim, yabancı dil sorunu da çözüldü. O zaman ne satabilirim? Uzmanlığım neydi? Tasarımdı. Tasarım üzerine bir satışa başladım. Bu şekilde ilerlettim. Satış yapmak yurt dışına aslında daha kolay. Çünkü oradaki insanlar çok fazla sorgulamıyor. Siteler gayet güvenli, herhangi bir sıkıntı yok. Milyonlarca insanın ziyaret ettiği sitelerde alışverişler dönüyor. Orada bir mağaza açtığınızda hızlıca ne satıyorsanız hemen birisi bulup satın alabiliyor. Yani Japonya'dan, Avrupa'dan, Amerika'dan, dünyanın her ülkesinden insanlar bu alışveriş sitelerinde alışveriş yapıyorlar. Siz de onlara kaliteli bir şey sunduğunuzda mutlaka satılıyor diyeyim.
Evet ama siz <laughs> uzun oldu aslında ama şöyle söyleyeyim ya,
Biraz uzun oldu. <laughs> Biraz uzun oldu, evet. Çok heyecanlıyım bu konuda da o yüzden anlatacağım.
anlattığınız şeylere göre aslında çok da kısa bile oldu.
Evet.
Yani öyle bir anlattınız, böyle yapması çok kolay, etmesi çok kolay, girişimi çok kolay, yazışması çok kolay.
Evet.
Aslında dediğiniz gibi çok kolay.
Evet.
Ya ama bizim millet olarak herhalde bir okuma, araştırma eksikliğimiz var.
Biraz var. Biraz var.
Korkuyoruz değil mi bilmediğimiz şeylerden?
Hem korkuyoruz, dediğiniz gibi araştırma konusunda çok çekimseriz. Hep böyle bilen birini bulayım, ona sorayım düşüncesindeyiz. Ben bunu da gördüm, yani bu talebi de gördüm. Dedim ki o zaman çok soran var. O zaman eğitim videoları paylaşayım. İnsanlar o videoları izlesinler, öğrensinler, o şekilde başlasınlar. O videolara yönlendiriyorum. Diyorum ki bak bu işe başlayacaksın. Bunun için ben A'dan Z'ye öğrenebileceğin şekilde eğitim videosu yaptım. Çok çok uygun fiyata, yani bedava denilebilecek fiyata ben tecrübelerimi oraya aktardım. İlk önce onu al, bir izle, öğren. Sonrasında varsa bir sorun, takıldığın yer tekrar bana dönüş yapabilirsin. Ben de sana yardımcı olmaya devam ederim. Bu güveni de sağladıktan sonra binlerce öğrenciye ulaştım. Şu anda 4000'den fazla öğrencim var. Sosyal medya gruplarımız var. Canlı yayınlar yapıyoruz. Bu konularda eğitim vermeye devam ediyorum.
Peki şunu sormak isterim. Ben her böyle e-ticaretle uğraşıp da başarılı olanlarla kesinlikle bu bilgiyi paylaşmakla ilgili bir heves görüyorum.
Evet.
Şimdi bunun sebebi biraz daha aslında Türkiye olarak trafiği de üstümüze çekmek, Türk mallarının, Türk işlerinin, Türk işyerlerinin bu işi yapabildiğini göstermek gibi bir his gelişiyor sanırım, değil mi? Bu işle ilgilenenlerde.
Biraz rekabetçi tarafımız var. O tarz alışveriş sitelerine girdiğinizde bakıyorsunuz birçok mağaza yüz binlerce satış yapmış. Diyorsunuz ki yani onlar yapıyorsa biz de yaparız. O zaman
Çok onunla ilgili güzel bir örnek vereceğim. Lafınızı kestim ama şimdi ben de biraz girişimcilikle ilgili o tarafta ilgilendiğim için Etsy'de özellikle işte Etsy, Amazon biliyorsunuz bunlar uluslararası çok iyi pazar yerleri.
evet.
Bir kadın evinden sadece 28 bin dolara herhalde 2000 tane mi yanlış hatırlamıyorsam öyle bir yüzük satmış.
Evet.
Böyle enteresan mesela bize söyleyebileceğiniz şeyler var mı aklınızda kalan?
Yani muazzam örnekler var. Hiç aklınıza gelmeyecek. Yani bu da satılır mı diyeceğiniz birçok şey satılıyor.
Neden böyle oluyor? Çünkü bu alışveriş sitelerinde dünya genelinde milyonlarca insan giriyor, ziyaret ediyor. Şimdi milyonlarca insanın olduğu bir pazar yerinde ne satmaya çalışırsanız birileri bunu beğeniyor. O yüzden aklınızda kesinlikle bir soru olmasın. Bu da satılır mı, bunu eklemeyeyim tarzında olmasın. Türkiye'deki üretilen ürünlere de ayrıca bir talep var.
Evet.
El işi ürünleri özellikle. Bu bahsettiğiniz Etsy sitesinde büyük anlamda el emeği ürünler satılıyor. Ve en çok satan mağazalar da Türk mağazaları.
Değil mi?
Baktığınız zaman en çok onlar satıyor. Etsy'de toplamda diğer mağazalara kıyasla yüz binlerce satışları var. Bunları örnek almak lazım. Onlar nasıl satıyor şeklinde biz de bir şeyler yaparsak burada güzel bir pay var, güzel bir gelir var. Neresinden alırsak bizim için kârdır diye düşünüyorum.
Değil mi? Ben hep e-ticaretle ilgili insanlara şunu söylüyorum. Biraz böyle uzak bakıyorlar, anlamıyoruz biz, aman bize anlatma, girmeyelim gibi bir bakış yakalıyorum.
Evet.
Ya diyorum ki bu kadar çok şaşırmayın nasıl olduğunu. Çünkü eskiden insanlar Eminönü'ne gidiyordu alışveriş yapmaya. Kalabalık orada diye insanlar orada dükkan açmak istiyordu. Şimdi de insanlar nerede? Sosyal medyada, internette, dijital mecralarda bir şeyler arıyorlar. Onun için satıyorlar. Peki hangi işi yapanlar diye soracağım ama aslında her işi yapanlar e-ticarette bir şekilde yer bulabilir kendine. Doğru mudur?
Doğrudur. Ne iş yapıyorsanız, özellikle benim tavsiye ettiğim şu, bazı danışmanlık yaptığım kişiler diyor ki ne ürün satacağım? Bulamıyorum diyor. Yani ne ürün satacağımı bulamıyorum diyor. Senin üretmene gerek yok. Üreten kişilerden alabilirsin. Ya da bir yeteneğin varsa o yeteneğin üzerine bir şeyler üretip satabilirsin. Hiçbir yeteneğim yok, ürün de bulamıyorum, öyle bir yerdeyim ki yani çok kısıtlıyım desem bile sadece yazdığın şeyleri bile satabilirsin. Böyle bir imkan var. Yani telefonunuzda bir şeyler yazarsınız, hikaye olabilir, bir uzmanlığınızla ilgili bir bilgi paylaşımı olabilir. Bunu bile insanlara satabiliyorsunuz. Dünya çapında satış olduğu için dijital ürün deniyor buna. Dijital ürünlerinizi bile satabilirsiniz. Yeter ki yapmak isteyin.
Bugün e-ticaretin hacmi dünyada kaç milyar dolar oldu bilmiyorum.
Yani muazzam şekilde büyüyor.
Takip edemedim ben ama. Değil mi? İnanılmaz.
Dediğiniz gibi herkes artık cep telefonundan alışveriş yapıyor, tabletlerinden, laptoplarından. Çünkü neden? Zaman tasarrufu da sağlıyor.
Evet.
Eskiden bir şey almak istediğinizde pazara giderdiniz, alışveriş merkezlerine giderdiniz. Tüm gününüz kaybolurdu. Zamanınız giderdi. Şimdi Ne almak istiyorsanız hemen telefonunuzu açıp araştırıp tamam bu iyiymiş deyip sipariş verebiliyorsunuz. Bu da yani zamandan tasarruf oluyor. Farklı işlerinize de zaman ayırmış oluyorsunuz ayrıca.
Evet. Aslında en önemli bence insanların kafasını en çok karıştıran yurt dışına bir şey satarken acaba gümrük mevzuatları nasıl, kargo mevzuatları nasıl, ben buradan yurt dışına Amerika'ya nasıl mal göndereyim gibi böyle büyük soru işaretleri olduğunu düşünüyorum. Ne söylemek istersiniz bu konuda?
Benim gördüğüm şu, yurt dışına satış evet fiziksel ürün anlamında biraz daha zor. Fakat sattığınız ürünün ne olduğuna da bağlı. Mesela danışmanlık yaptığım biri dedi ki satış yapamıyorum. Mağazasına bir baktım, ayna satıyor. Aynanın boyutu büyük. Dedim bunun kargosunu nasıl yapıyorsun? İşte kırılmasın diye bayağı bir paketliyorum. Şimdi öyle yapınca da kargo maliyetini arttırıyorsun. Ağırlığı da artıyor, boyutu da artıyor. Sattığınız şey bu yüzden çok önemli. Yurt dışına satış yapmak istiyorsanız çok ağır olmayan, kırılmayacak bir şey olacak, ufak bir şey olacak. Genelde yüzük, takı ürünleri, örme işleri, yani kargoda zarar görmeyecek bir şey satıyorsanız rahatlıkla uygun fiyata aracı firmalar var. PTT'nin bir hizmeti, Turpex hizmeti var. Farklı aracı firmalar var. Bunları kullanarak evinize en yakın işte yurt içi kargo, MNG kargoya veriyorsunuz. Onlar da bu aracı firmalara gönderim yapıyor. Onlar da Amerika'ya gönderiyor. Bu şekilde kolaylıkla kargo işini de halledebiliyorsunuz ama ürün çok önemli.
Yani böyle atıyorum ebatlar böyle bir kupa belki küçük olursa ilk başlarda en azından biraz yol alınabilir.
Evet. Yani büyük ürünlere girmeyin <laughs> başlangıçta.
Bir ilk başlarda değil mi?
Kargoda çok sıkıntı olur.
Kesinlikle.
Küçük ufaktan başlayın. Hatta şunu ben tavsiye ediyorum. Direkt yurt dışına satış yapmayın. İlk önce yurt içinde biraz büyüyün, tecrübe kazanın. Müşteriler sizden ne gibi talepler bekliyor bunlara bakın. Sonrasında yurt dışına açılın. Çünkü yurt dışı çok daha profesyonellik gerektiriyor.
Evet. Çünkü çok fazla rakip var.
Çok fazla rakip var. Onlar da çok profesyonel çalışıyorlar. Onlarla rekabet etmeniz gerekecek. Siz de mağaza açtığınızda rakibiniz onlar olacak. Nasıl mücadele edeceksiniz? Onlarla nasıl uğraşacaksınız?
Değil mi?
Tecrübeli olmanız lazım.
Evet. Peki şimdi gene yurt dışına özellikle çok konuşmak istiyorum. Çünkü ihracat hedefleri açıklanıyor hep ülkemizde. E-ticaret de bence e-ihracat da ülkemizde Yunanistan'ın bile gerisinde olduğumuzu öğrendiğimde ben çok üzülmüştüm. Yani hem böyle genç, dinamik bir nüfusumuz varken herhalde insanların kafasında biraz şey kurcalıyor. Şimdi ben buradan işte sipariş geldiği zaman yurt içi kargo geliyor, alıyor, veriyorum. Ya da Aras Kargo ya da işte MNG bir sürü kargo şirketi var. Veriyorum kargomu. Ertesi zaman adam teslim alıyor Türkiye içinde bir yerden. Şimdi yurt dışı olunca herhalde burada yine bir soru işaretiyle karşılaşıyorlar. Ya ben buradan Amerika'ya nasıl göndereyim? Gümrüğe gideceğim, malı teslim edeceğim, gümrük müşaviri bulacağım gibi şeyler geliyor gibi.
Öyle bir şey.
Bir de geleneksel bir yapımız vardır ya bizim ticarette.
Evet.
Aman oğlum İşte deftere yaz sen gibi.
Bildiğiniz işi yapın derler.
Evet evet gibi.
Bilmediğiniz işe başlamayın, aman batarsınız derler.
Evet.
Ama bilgiye ulaşmak şu anda daha kolay. YouTube'u açtığınızda herhangi bir konuda araştırma yapın. Hemen o konuyu anlatan birileri karşınıza çıkar. Bu konularda da çok güzel videolar var. Kargo ile ilgili kafanızda soru işareti varsa YouTube'u açın, yurt dışına kargo yazın. Bir sürü video çıkacak, onları izleyin.
Değil mi?
Yani bilgiye ulaşmak dediğim gibi bu kadar kolayken ya bir ön yargıya kapılmak neden?
Evet. Yani hiç yapamasanız bile gerçekten sizler gibi çok değerli bilgi alınabilecek, bu işlere yardımcı olabilecek bir sürü kişi var. Aslında biraz sorup soruşturmak dediğiniz gibi çok önemli.
Evet, biraz araştırma yapan mutlaka uzmanları buluyor ve o uzmanlardan gerekli bilgileri alıyor. Şu anda da zaten ücretli ücretsiz seçeneği de olsa ücretsiz seçeneğinden bile çok şey öğrenebiliyor. Hayır ben yetmiyor, daha uzman bana birebir anlatsın diyorsa o zaman danışmanlık alması gerek.
Evet, danışmanlıkta aldığında aslında işi çok çok daha kolay yürütecekler.
Evet.
Peki mağaza açarken, işte e-ticarete girerken ilk başta nasıl başlamasını önerirsiniz? Mesela bir e-ticaret sitesi mi almasını önerirsiniz? Yoksa o daha büyük bir adım. İlk önce mağaza mı açmak lazım pazar yerlerinde? Ne söylemek istersiniz bu konuda?
Evet, birçok kişi bana bunu soruyor. Diyorum ki şu anda bilgin yeterli değil. O yüzden bu bilinen pazar yerleri var. N11, Trendyol hepsi burada. Buralarda bir mağaza aç. Orada bir müşteri kitlesi oluştur. Ürünlerini sergile, ürünlerin tanınsın. İnsanlar senin ürünlerini arayacak hale gelsin. Sonrasında kendi siteni aç. Neden bunu söylüyorum? Çünkü kendi sitenizi açtığınız zaman daha çok masraf yapmanız gerekiyor. Ödeme sistemleri, sitenin güvenliği, sitenin tasarımı, teması, bir sürü iş giriyor işin içerisine. Ama bahsettiğim sitelerde hazır şablonlarla direkt ürünlerinizi ekleyebiliyorsunuz. Artı o siteler sizin satış yapmanız için ekstra destekler sunabiliyor. Oralarda bir tecrübe edinip sonrasında evet ben güzel satış yapıyorum, marka olmaya çalışayım, benim markam duyulsun ve o markamın adıyla da web sitesi açayım, o web sitesinden insanlar alışveriş yapsın şeklinde ilerleyebilir.
Peki, bir de şununla da çok karşılaşıyorum ben kişisel olarak. Ya treni biz kaçırdık artık. Yani artık alan işte binen o trene gitti, satışlarını da yapıyorlar artık. Biz nereden yapacağız gibi bir şey de var. O tren kaçtı mı?
O tren kaçmadı, hatta o tren hareket dahi edemiyor şu anda.
Ya değil mi?
<laughs> Yani o şekilde kesinlikle düşünmeyin.
Kesinlikle öyle.
Her yıl bu e-ticaretin kazancı daha çok artıyor. İnsanlar daha çok e-ticarette satın almaya yöneliyor ve ürün satmaya çalışıyor. Çünkü daha pratik, daha kolay, insanlar tarafından daha çok tercih edilen bir yöntem haline geldi. Kargolar da bunu gördü. Birçok yeni kargo firması dahil oldu ve kalite olarak da artışa uğradılar. Kendilerini daha geliştirdiler, çözümler ürettiler.
Çözümler buldular.
Yani aynı gün, bugün sipariş verseniz aynı gün kargo gelecek hale geldi.
Evet.
Eskiden bekliyorduk 3 gün gelecek diye. Şu an aynı gün kargoyu alabiliyoruz.
Ve en büyük sorun eskiden bir dolandırıcılıktı. Yanlış ürünler gönderiliyordu insanlara. O çok artık yani çok acemi olması lazım bir kişinin öyle bir yerden alabilmesi için. Ayrıca bir de şey sorunu var, iade sorunu var. O da çok çözüldü değil mi?
O da çözüldü. Direkt eğer bir ürün size eksik geliyorsa, kırık geliyorsa, bozuk geliyorsa aynı gün aldığınız kargo firmasına ücretsiz olarak iade ediyorsunuz. O ürün geri gidiyor ve paranızı iade ediyorlar.
Evet.
Yani çok fazla insanların e-ticarette yönelmesinden kaynaklı bu ihtiyacı gören firmalar bu tüm sorunları artık çözmeye başladılar.
Evet.
Farklı sitelerde mesela bu bahsettiğiniz dolandırılan kişiler hiç adını duymadığı, çok acayip isimleri olan sitelere girip oradan alışveriş yapıyorlar. Şimdi önce bildiğiniz sitelerden alışveriş yapın. O tarz sitelere ben diyorum ki bulaşmayın.
Değil mi?
Yani kimin kurduğu belli değil, ödeme sistemleri güvenli mi o belli değil. Bilindik yerlerden alınması gerek.
Peki satış yapanların o güveni sağlamak için o iade süreçlerini yönetmenin önemini dinleyebilir miyiz sizden Erman Bey? Çünkü galiba e-ticaret yaparken en önemli konu değerlendirme alabilmek, yorum alabilmek değil mi?
O konu benlik.
<laughs> Öyle mi? İşte bu konuyla ilgili gerçekten ben de çok kişinin aydınlatılması gerekiyor.
Evet.
Çünkü müşteri memnuniyeti maksimumda.
Aynen öyle.
Doğru mudur? Dinleyelim sizden onu da.
Şöyle bir tecrübe aktarayım. Benim satış yaptığım yabancı sitede, yani Etsy'de 1,5 yıldır ben satış yapıyorum. Şu anda toplamda o site içerisinde 5.2 milyon mağaza var. Benim mağazam 0.2'lik en başarılı kesimin içerisinde. Bunu bana bir tebrik mesajı olarak site sahipleri gönderdi. Bunun sebebi şu, en yüksek müşteri memnuniyetini sunmaya çalışıyorum. Hiçbir zaman müşteriyi bir şey yapması konusunda ısrarcı olmuyorum. İşte bana yorum yapar mısın? 5 yıldız verir misin tarzında kesinlikle yazmıyorum. Ben ona en kaliteli hizmeti sunduğumda zaten o bana geri dönüş yapıyor. Diyor ki Erman'ın mağazasından bir şey satın aldım, çok memnun kaldım. Siz de alın, hiçbir sorun yaşamazsınız. Bu şekilde çok fazla yorum ve puan aldıktan sonra da site beni de önermeye başladı.
Değil mi?
Dedi ki müşteriler sana geliyor, alışveriş yapıyor, hiçbir sorun yaşamıyor. O zaman sen yıldız satıcısın, senin mağazan yıldız. Ben de seni öneriyorum dedi. Bu şekilde olunca satışlarım arttı. Tamamen dürüstlükle müşteriye yardımcı olmaya çalıştığınız herhangi bir sorununda anında geri dönüş yapmanız gerekiyor. Sattığınız şey hakkında bilgili olmalısınız. Yani size bir şey sorduğunda bilmiyorum dememeniz lazım. Yani mutlaka ona geri dönüş yapmanız lazım.
Yani bu şekilde davrandığınızda zaten mağazanız yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. Bu pazar yerlerinde eğer kaliteli hizmet verdiğinizde o pazar yerleri size hep ön plana çıkarmaya çalışır. Neden? Sorunsuz bir mağazasın. Müşteri sana geldiğinde bir şey satın aldığında sorun çıkarmıyorsun. O zaman ben seni öne çıkartıyorum der ve siz de bu kazançlarınızı katlarsınız.
Ya ben Türkiye'nin ahilik geleneğinden, esnaflık geleneğinden, dijitalle bunları birleştirdiklerinde dünyada rakipsiz olduğumuzu düşünüyorum Erman Bey. Yani Çin diyorlar ama ben Çinlilerle iletişimin çok kolay olduğunu, Türkler kadar iş yapılabilir olduğunu, kargo süreçlerinin takip edilebilir olduğunu düşünmüyorum. Türkiye bu konuda yani şu dijitalle bu esnaflık, ahilik kültürünü bir araya getirsek dünyada lider ülkelerden oluruz değil mi?
Gerçekten oluruz. Biz kendimize yapılmasını istemediğimiz şeyi başkasına yapmıyoruz. O yüzden insanları aldatmaya yönelik çok fazla çaba sarf etmiyoruz. Bahsettiğim gibi o Etsy satış sitesinde en çok para kazanan en iyi mağazalar hep Türklerin mağazaları. Sırf bu yüzden yani gerçekten kaliteli hizmet vermeye çabalıyorlar ve sattıkları ürünler de kaliteli. Biz gerçekten bir bakış açısı olarak her şeyi yapabiliriz düşüncesine gelirsek e-ticarette çok iyi yerlere gelebiliriz. Ama insanlar işte ön yargılarından biraz arınması lazım, araştırmacı olması lazım, bilenlere sorması lazım. İşte mesela geçen alışveriş yaptığım kıyafet satan bir mağazaya girdim. Abi dedim, neden ürünlerini internette satmıyorsun? Hemen şöyle bir cevap verdi. Dedi ki benim ürünlerim internette satılamaz. Bir sürü bahane saydı. Abi dedim, aynı ürünleri satanlar var. Bak göstereyim. Bunlar nasıl satıyor? Onların ürünleri şöyle böyle, benimki öyle değil. Şimdi dedim, niye kendini kısıtlıyorsun? <laughs> Yani yapabilirim diye bir düşünsen, gerçekten yapabileceğine inansan, kendini kısıtlamasan kazancını arttıracaksın. Çünkü sattığın ürünler çok kaliteli. Ben çok memnun kaldım. Sana birçok kişiyi önereceğim, tavsiye edeceğim. Bu yaptığın kaliteyi, hizmeti internete taşırsan çok kazanırsın.
Ya ben bir gün merak ettim. Amazon'a girdim. Ezine peyniri yazdım. Ezine peynir satılıyor ya.
Her şey satılıyor.
Şalgam satılıyor. Ya gerçek o zaman anladım.
<laughs> Muazzam.
Dedim ki her şey yani bir insanın fiziksel olarak dışarı gidip AVM'ye gidip bir yere gidip alabileceği her şey internette bugün var.
Evet.
Hatta ben şuna dikkat ediyorum. Dediniz ya biraz önce ne satsam diye düşünüyor herkes.
Evet.
Ya aynı ürünü 1500-2000 tane dükkanda zaten satıyorlar. Yani al sen de o ürünü 1501. ol. Ama açıklamalarınla ön plana çıkabilirsin değil mi? Böyle de dropshipping sistemi mesela sanırım bu sistemde.
Tabii ki.
O da çok önemli.
Tabii.
Özellikle işte Çin'deki bir insanın malını, satıcının malını alıp Kanada'daki birine Türkiye'den satanlar var bugün.
Var. Çok fazla var.
Değil mi?
Ürünler eğer çok satıyorsa bir pazar yerinde araştırma yapıyorlar. İşte bu ürünler çok satıyor. O zaman ben buradan alayım, başka bir pazar yerinde bunu sergileyeyim, orada da satacak diyor. Gerçekten doğru mantık. Popüler olan ürünler oluyor zaman zaman. O ürünleri alıp birçok pazar yerlerine satanlar oluyor. Fakat o dropshipping yönteminde siz üreticiye bağlı oluyorsunuz. Yani o üretici kargoyu gönderdiği için, siz aracı olduğunuz için bu yaşanan sorunlarda, aradaki sıkıntılarda sizin başınız yanabiliyor. Çok önerdiğim bir yöntem değil. Üretici direkt siz olun, en güzeli. Çünkü sorunun kaynağı genelde üreticiler oluyor.
Evet.
Sen üretici olursan sorunun kaynağı büyük oranda çözüldü. Üretici olamasan da mutlaka sorun yapmayan bir üretici bulman lazım. Ondan ürünleri alacaksın, pazar yerlerinde sergileyeceksin. Zaten o kişi, yani üretici kişi sorun yapmıyorsa, sen de yapmıyorsan ikiniz de kazanmış oluyorsunuz.
Evet. Peki. Son olarak o zaman Erman Bey, gerçekten bu konu deniz derya bir konu.
Uzar gider.
Uzar gider.
<laughs> Evet.
Peki son olarak şöyle bir hem toparlama babında hem de girişimcilere tavsiyeler vermek konusunda neler söylemek istersiniz?
Girişimcilere ben her zaman diyorum ki problem çözme yeteneğiniz olması lazım. Asla pes etmemeniz lazım. Önünüze çıkan engelleri her zaman fırsat olarak görmeniz lazım. Ben önüme bir engel çıkıyorsa buna seviniyorum. Neden seviniyorum? Ben o engeli çözersem daha fazla para kazanacağım ve daha da tecrübeli biri olacağım.
Birçok kişinin önüne geçeceğim.
Birçok kişinin önüne geçeceğim. Çünkü ben problem çözen ve o problemden de tecrübe edinmiş bir kişi oluyorum. Bunu tavsiye ediyorum. Girişimci olmak isteyen kim varsa mutlaka yapabileceğine inanmalı, çok çalışmalı, bunu göze almalı. Yani bir başarı gelecekse bedel ödemeyi kabul etmeniz lazım. O bedeli ben ödeyeceğim, çalışacağım diyeceksiniz ve karşınıza çıkan engellere de her zaman bu bir engel değil, bu bir fırsat diyeceksiniz.
Kesinlikle.
Bunu çözersem daha fazla kazanacağım.
Harika. Bence muhteşem bir sistem. Erman Bey bile biz de burada vakit geçiriyor ama belki de mağazasında şu anda ürünleri satılıyor olabilir.
Aynen öyle.
Muhtemelen de satılıyor. <laughs> Çıktığında sadece oradaki kargo süreçlerini onaylayacak, o kadar. Çok güzel bir sistem. Erman Bey, çok teşekkür ederim bu değerli bilgiler için.
Rica ederim.
Çalışmalarınızda, kariyerinizde başarılar dilerim. Çok önemli bir noktadasınız. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak söylüyorum. Bu e-ticaret trafiğini ülkemize çekebilirsek bizi kimse tutamaz.
Harika olur.
Harika olur. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten asla ben ne satabilirim, nasıl başlarım, anlamam ben o işlerden demeyin. Bizim Türkiye'mizdeki hem ahilik hem esnaflık kültürünü o dijitalde müşteri memnuniyetine yansıtabilirsek emin olun Türkiye'nin önüne kimse geçemez. İşte bugün Çin sadece e-ticareti zamanında çok iyi yaptığı için dünya devi oldu ki bizim coğrafi konumumuz, Avrupa'ya yakınlığımız, Birçok limanlarımızın olması çok daha emin olun önümüzü açacak. O yüzden e-ticarete lütfen ve lütfen hemen hemen başlıyorsunuz araştırmaya. Yapmasanız bile bilgi sahibi olun. Belli bir süre sonra başlayacaksınız zaten o bilgiyi alınca. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.